BiloCan Gaming.
Herkese selamlar sevgili dostlar. Yeni bir Clash of Clans bölümüyle tekrardan karşınızdayım. Bugün güzel bir klan bulduk. Ve bu klanın sahibi belki tanıyorsunuzdur, Destan Sins arkadaşlar. Kendisi tek başına güzel bir şekilde saldırılar gerçekleştiriyor. Saldırılarında hakkını verdiğini düşünüyorum. Güzel bir şekilde klanına davet etti bizi bugün. Ee, güzel savaşlar olduğunu söyledi. Buyur gel içerik çek diye. Biz de geldik klanına güzel bir şekilde içerik üretmeye. Evet, sizlerden istediğim güzel bir like ve yorum bırakmanız arkadaşlar. Güzel güzel like'larınızı, yorumlarınızı bekliyorum. Çok güzel savaşlar olduğunu söyledi kendisi. Özellikle bazı savaşlar çok kritik e, noktalarda bitmiş arkadaşlar. Ben biraz baktım. Çok kritik noktalarda bittiği için de yüzde seksen, pardon seksen sekize seksen sekizlik sonuçta doksan dokuza altmış yedi, doksan sekize altmış üçlük bir skorla kazanmış klan. Güzel bir şekilde kazanmayı bilmiş ve hakkını vermiş. Evet. Öncelikle videoyu beğenip yorum yapmayı kesinlikle ihmal etmeyiniz. Destekleriniz bize için çok çok önemli. Şimdi ufaktan ufaktan bir ayrıntılara geçelim bakalım. Abi bir numarada doksan ikilik bir skor var. O bir numaranın saldırısını sizlerle beraber bir izleyelim. Güzel, doksan sekizlik pardon. yüzde ikilik bir kayıp var. Hemen şöyle bakalım abi. Ordu, Golem cadı ordusu atıcıyla biraz e, harmanlanmış. Alev atıcı desteklenmiş. Alev atıcıyı oradaki kaya saçarı indirmek için e, o noktadan gönderiyor. Daha sonrasında e, merkezdeki cehennem kulesini ve kartal topuna hasar bırakacak şekilde cehennem kulesini indiriyor. E, duvar kırıcıları gönderdi üç tanesini arda arda. Daha sonrasında golemleri gönderip arkasından cadıları spamladı. Güzel. Şu anda temizlik başarılı gibi gidiyor. Oradan bir tane balonla topu hızlı bir şekilde indirmeye çabalarken ee, bakıyorum abi, kraliçeyi buz golemi gönderdi. Kralı gönderdi şu an. Kraliçeyi gönderip koruyucuyu gönderdi ve atıcıları da gönderdi. Güzel. Şu anda merkeze girmek için elinden gelen her şeyi yapıyor. Kaleden çıkan süper minyon ve tazı, ta, e, süper balonlar var. Roket balonlar var. Evet, atlatmayı çok güzel bir yere kullandı. Her yere hakim olabilecek bir kapasiteye şu an attı atlatmayı. Monolit inmedi. E, abi belediye binasının orada görünmezlik büyüleri çıktı ve bu savunma anlamında çok güzel bir şey. Savunmayı kesinlikle etkilediğini düşünüyorum ben. Orduyu saptırıyor. Güzel. Lakin belediye binası indirildi. Abi iki tane balonla sağdan soldan temizlik yapılıyor. Kraliyet aşağı doğru da temizliğine devam ederken yukarıdan belediye binası patladı. Kral hakkın rahmetine kavuşacak, tekli cehenneme maruz kaldı. Şu anda kraliçemiz özelliği de kullanıldı. Kraliyetin özelliği hala duruyor. Temizliği de arkadan bir tane cadı, bir tane bir cadı, bir tane atıcı yaparken e, kraliyetimiz ilerleyişini sürdürmekte şu anda.
Koruyucu oradan hakkı rahmetine kavuşacaktır. Rakip kraliyet geldi, o noktaya biraz sıkıntı yaşayabiliriz. Evet abi inmedi X Y'yi. X Y'yi inseydi çok güzel olabilirdi. Alev atıcının içerisinde ne var çok merak ediyorum ama aşağıdan atıcı ve cadı temizliğe devam ediyor. Bu mükemmel bir olay. Yani kıyıda köşede savunma kalmadığı için onların işi artık çok kolay oldu. Evet, kaleden roket balon çıktı. Yeti çıktı. Bir tane de balon çıktı. Duvar kırıcının bir tanesini X Y'nin olduğu bölüme gönderdi. Yetileri oraya göndermek istiyor. Evet abi çok akıllıca bir savaş olduğunu düşünüyorum. Kesinlikle mükemmel bir savaş olmuş. Yani yüzde doksan sekizde kalması da kesinlikle ve kesinlikle şanssızlık diyebiliriz. Savaşın hakkını vermiş lakin güzel bir şekilde toparlama, toparlanmayı da bilmiş. Gayet güzel bir saldırı, gayet güzel bir detay diyorum. Şimdi oradan orası da indiriliyor. Gayet başarılı. yüzde doksan sekizde bu şekilde kalmış. Abi şanssızlık. Yapacak bir şey yok. Alabildiğini almış, alamadığını bırakmış. Evet, şöyle bir üç numarada bir üçlük var arkadaşlar. Tekrar diyelim, o üçlüyü izleyelim. O üçlükte de belediye binası on dörtte süper atıcı saldırısı yapıyor. Alev atıcılı bir kombinasyon yapmış kendisi. Şöyle alev atıcısını belediye binasına yakın taraftan koruyucu özelliği, koruyucu ve, e, koruyucu yürüyüşüyle beraber gönderiyor alev atıcısını. Belediye binası için bir tane e, deprem büyüsü almış. Depremle belediye binasını uyandıracak diye düşünüyorum. Koruyucu kaydı, sıkıntı yok. Koruyucu kayabilir. E, alev atıcısı şu anda büyücü kulesine vurmaya başladı. Alev atıcısının artık belediye binasını açabilir diye deprem atmadı şu anda. Koruyucuya oradan X Y'yi vurmaya başladı. Bir iki tane daha şifacı gönderdi çünkü yetersiz kalıyor. Evet, şu anda belediye binasını açmış durumda. Alev atıcısı belediye binasına vurmak için hazırlanıyor. Şu anda belediye binasına hasar vermeye başladı alev atıcısı. Güzel. Düşünce güzel. Gayet güzel bir düşünceye sahip şu anda orduyla beraber Destan. Kralı gönderdi, kraliçeyi gönderdi, buz golemi ve cadıları gönderiyor abi. Güzel. Süper atıcıları da gönderdi merkeze doğru. Alev atıcısı zaten belediye binasını indirecektir. Süper atıcılar güzel bir şekilde merkeze doğru giriyor. Başarılı. Şu anda gayet başarılı. Kaleden buz golemleri çıktı. Abi çoklu cehennem kulesi orada atıcıları yiyebilir. Öfke desteği iyi ama buz golemi orada bayağı bir oyaladı süper atıcıları. Kral bakıyorum, kral rakip kralla kapışıyor. Arkasında kraliyet var. Orayı kral temizleyecektir diye düşünüyorum.
Ama ve lakin kralın canı çok az kaldı. X'yi kralımızı düşürdü. Merkezde belediye binasının olduğu noktaya yakın bir şekilde güzel bir ordu topluluğu var. Ordu topluluğu o noktada aşağı doğru kaydı. Güzel. Bu bizim için iyi bir olay yani arkadaşlar. Ordunun nerede toplu bir bölüm varsa oraya kayması çok güzel bir hal getiriyor savaşa. Savaşı da o hale, yani güzel bir hale sokuyor diyebiliriz. Pıttırı pıttırı pıttırı. Burada güzel bir savaş olmuş. Güzel bir üçlük olmuş. iki x alıyorum abi temizlik aşamasını. Orada bir tane çoklu cehennem kulesi var. X y'leri düşürüldü. Cehennem kulesi de indirildi. Gayet başarılı, temiz bir savaş olmuş. Eline koluna sağlık. Gayet güzel savaş. Arkadaşlar çok güzel saldırılar var. Ben yani bayıldım. Dünkü yaptığı saldırılar vardı. Çok iyi saldırılar çıkartıyor kendisi. Çok mantıklı saldırılar çıkartıyor. Evet, burada da roket balon, şifacı, Pekka, atıcı, yeti, karmaşık bir orduya sahip bir e, saldırı gerçekleştirmiş. Roket balonlarla oradaki cehennem kulesini almaya çalışıyor. Evet. Burada biz bir konuşma yaşamıştık. Ee, ben üç tane roket balon alır demiştim. Bir tane dondurma gerekir demişti arkadaş. altı taneye de gerekmiş. Evet, bebek ejderle oradan temizlik yapıyor. Orduyu şu kartal topunun olduğu noktadan gönderecek sanırım. Alev atıcıyı oradan çoklu cehenneme gönderdi. Pekka'yı belediye binasının olduğu noktaya yönlendiriyor şu anda. Elinde bir tane Pekka kaldı, onu da gönderdi. Atıcıları da yayacak diye düşünüyorum. Pekka atıcı smash. Evet, merkeze ordu güzel bir şekilde giriyor. Atıcıların orada güzel iş yapacağını düşünüyorum. Koruyucu özelliğini kaçırmazsak. Abi şifacıların belediye binasının, pardon, atıcılara vurması lazım ya. Atıcılar çok çabuk ölüyor ve e, sıkıntı çıkartabiliyor. Evet, bakın mesela atıcılar öldü. Şu anda orduda sadece hero'lar kaldı. Evet, yarasalar savaşa dahil edildi arkadaşlar. üç, iki tane de dondurmamız mevcut elimizde. Bir dondurmayı büyücü kulesine gönderdi. Gayet başarılı. Biraz geç kaldı lakin sıkıntı yaratacağını düşünmüyorum. Bir tane daha aura kullanması lazım. Onu da kullandı. Gayet güzel. Klan kalesinden de biniciler çıktı. Onlar da ee, gerek kalmadı. Kraliçe indirdi oradan kaya saçarı. Tertemiz bir üç yıldız arkadaşlar. Eline koluna sağlık. Gayet güzel bir saldırı olduğunu düşünüyorum yine. Başarılı bir saldırı. Abi bu orduları gayet güzel bir şekilde kullanabiliyor arkadaş. Demek ki kara saldırılarına eli çok yatkın. Çok iyi saldırılar da çıkartıyor. Zaten turnuvalarımıza sürekli katılıyor. Bayağı iyi bir savaşçı kendisi. on yedi numaraya bakmak istiyorum. on yedi. Özellikle on yedi dedi bana.
on yedide nasıl bir ordu var? Belediye binası on bir e, düzenine göre abi şifacı, iki tane büyücü, dört tane balon, bir bebek ejder, iki tane cadı, alev. Abi bu nedir gözünü seveyim. Çok değişik süper okçu var sekiz tane de. O da güzel. Ee, anlamışım sanki biraz. Kraliçe yürüyüşlü alev atıcı saldırısı gerçekleştiriyor. Aynı zamanda süper okçu da var orduda. Değişik. Yani kartal topunu oradan alev atıcısıyla almaya çabalayacak. Evet, kartal topuna şu anda alev atıcısı gidiyor. Orduyu da şu noktadan gönderir diye düşünüyorum. Çünkü burada çok fazla birlik var. Tekli Cehennem Kulesi'ne kadar umarım kraliçe ile gitmeye çalışır. İskeletleri gönderdi oradan Tekli Cehennem Kulesi'ne. Kraliçeye hasar vermesin diye. Kraliçe çünkü yaklaşıyor. Bir iskelet daha gerekebilir mi? Şu anda gerekmiyor. Hala atmadı. Koruyucuyu gönderdi. Kraliçeye Tekli Cehennem Kulesi kilitlendi. İşte korktuğumuz nokta burası. Bir dondurma büyüsü geldi ve ardından ordu ufaktan salındı. Ordu sadece süper okçu arkadaşlar. Kralımızı da gönderdik. Cadıları oradan kralın yanındaki birlikleri temizlemesi için gönderdik. Merkeze doğru girmeye çabalıyor şu anda. Tek amacı merkeze girmek. Zehir büyüsü yerli yerinde. Bir dondurma da gerekebilir. Süper okçular ölmesin. Süper okçular ölürse işimiz büyük bir derecede sıkıntıya girecek diye düşünüyorum. Evet. Süper minyonlar süper okçulara vurmuyor. Abi ba- başarılının başarılısı, gayet güzel bir saldırı. Değişik bir saldırı stratejisi olmuş. Yani her belediyeden saldırılar var. Şimdi bir de belediye binası on iki on üç saldırısı izleyelim. Yani çok güzel saldırılar çıkartmış. Vallahi bravo yani. Dün o kadar özene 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 saldırıyor ki arkadaş. Yani oradan çıkartıp şey yapmayı kesinlikle ihmal etmiyor. Onu çıkartıyor, bunu koyuyor, bunu şey çıkartıyor, bunu koyuyor. Biz olsak üşeniriz misal. Aman kalsın ne olacak deriz yani. Evet, güzel bir saldırı daha izledik. Şimdi şöyle bir on dört numaraya bir tekrar diyelim. on dört numarada belediye binası on iki saldırısı var. on iki saldırısında iki x'te izleyelim. Golem cadı saldırısı. Abi yıldırımları patlat, yıldırımları patlattı cehennem kulelerine. Güzel bir şekilde spamladı orduyu. Tomruğu da gönderdi. Başarılı. Şu anda Tomruğu çok güzel bir noktadan gönderdi. Kartal topuna ulaşacak bir seviyede. Abi güzel bir şekilde temizlik yapıla yapıla giderken ordu çok güçlü bir şekilde ilerliyor zaten. Golem cadılar ee, çok iyi bir şekilde temizlik ve saldırı e, askeri diye düşünüyorum ben. Golem ve cadı. Çok temiz saldırı çıkıyor ya. Hiçbir şekilde eksik kalmıyorsunuz. Bazı düzenlerde patlayabilirsiniz tabii ki.
Evet, şöyle geldik. Böyle de üç dört x'te izleyelim. Başarılı bir üç yıldız. Belediye binası on ikide de böyle bir saldırımız varmış. Şöyle bir de on üçü izleyelim abi. Sonrasında videomuzu noktalayalım. Şöyle geldim. Sanırım sekiz numaraydı. Evet, sekiz numarada böyle bir düzen var. Bu düzen hakkında da konuşmuştuk. Şuradan elektroları göndereceğim koruyucu özelliğine basıp demişti. İki tane yıldırımla patlattı oraya patlatıcılarını. Yani hero'ları bu noktadan gönderecekti diye düşünüyorum. Yani öyle hatırlıyorum. Alev atıcı oradaki tekli cehennem kulesine gönderdi. Güzel. Elektroları ufak ufak göndermeye başladı temizlik açısından. İki tane öfke sağlı sollu geldi. Elektroları gönderip balonları gönderdi. Güzel. Koruyucu özelliğine hızlı bir şekilde bastı. Orayı çok hızlı bir şekilde temizlemesi gerekiyor. Bunun bilincinde bir öfke daha attı. Gayet güzel bir dondurma belediye binasına geldi. Mükemmel abi şu an. Şu anda mükemmel ilerliyor. Tekli cehennem krala kilitlenmeseydi çok iyi olacaktı. Lakin krala kilitlendi, onu gözünden kaçırdı sanırım. Kaya saçarı orada indirmemiz gerekiyor. Kraliçemizin özelliği hala duruyor. Bir tane dondurma, bir zehirimiz var. Alev atıcısı hala hayatta. iki, üç tane, iki tane de elektromuz kaldı. Yani üç yıldız çok kolay bir şekilde gelecektir diye düşünüyorum. O elektro oradaki kaya saçarı indirir inşallah. Evet, indirdi. X A'yı kaldı. Onlar da çok büyük sıkıntı çıkartmaz. Abi orada alev atıcısı patlayacak. İçerisinden birlikler çıkacak. Daha sonrasında da üç yıldız gelecek. Abi çok güzel, çok otoriteli bir savaş olduğunu düşünüyorum. Yani kırk iki tane kazanma sava-, yani kırk iki kazanma, e, serisi de çok fazla bir seri. Yani her insanın yapabileceği bir seri değil. Çok güzel saldırılar ve çok güzel bir seri yakalamış. Umarım devamını getirir diyorum. Zaten başarılı bir arkadaşımız. Böyle seriler başarılı bir arkadaştan çıkar. Evet. Şöyle savaş haritası diyelim arkadaşlar. Evet, bizden bugünlük bu kadar olsun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın.